Bıcık.
Sen dedin
İyi misin?
Ben sen dedin okul ayakkabımı çöpe mi at?
Evet.
Atmadım hiç sandım. Ben sandım atmadım.
Oy oy, onları da mı getirdin sen? Annem. Tamam. Hadi. Dag. Hı? Ne alalım? Anneciğim, ben sen Yasmin'e hediye getirdin, senin orada. He- hediye bize vermiyorlar. Onlar yuflarına veriyorlar. Kijk. Elifsu bir daha yap. Hadi kom. Wat doe je? Hı? Ne yapıyorsun?
Anne, ben de at kursuna kayıt olmak istiyorum.
Hı.
Atı bineceğim.
Tamam, yaşın gelsin baban seni kaydedecek, söz. Nederland'ı biraz daha iyi öğren.
Küçük olsun.
Ha, e zaten sen küçük kursa gideceksin, büyük kursa değil.
Küçük ata bineceğim, bineceğim.
Hı hı.
Ee, benim canım Zoyu'ya binecek. Burada yemek yiyecek miyim?
Tabii ki de.
Acıkırım. Su içecek miyim?
Evet.
Hayır.
Hadi eve gidelim şimdi, yorulduk.
Hayır.
Ay.
Orası emin yok. Buraya.
Keçi çarpacak sana Elifsu. Geri gel.
Orta. Orta yani.
Hadi yeter. Ben eve gidiyorum. Gelen var mı?
Stop.
Gözümüzü kapatalım, hangi yol çıkarsa oradan gidelim. Ha? Her yer yol.
Buraya.
Gözünü kapattın mı?
Evet kapattım. Geldim buraya.
Sanki kapatmadın gibi geliyor bana.
Şöyle yaptım. Geldim attım.
Ciddi misin?
Evet.
Atlara da bakalım gidelim, he mi?
Hayır.
Ne hayır, biz hani parka bir görüp görecektik.
Gezmek istiyor.
Gezmek canın istiyor. Ben yoruldum, acıktım da.
O zaman buradaki sandalyede oturayım.
Oturalım da yiyecek bir şey mi yok? Ne yapacağım, acıktım. Sen acıkmadın mı? Biraz sonra acıkınca ağlarsın. Suyumuz yok, yemeğimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Hı? Ne yapacaksın?
Benim beslenmemde su ekmek vardı. Bunları alsaydım başımıza hiçbir şey gelmez.
Almadık, unuttuk işte, başımıza artık her şey gelebilir. Aç susuz açlıktan eve yürüyemezsek kalırız buralarda, ne yaparız o zaman? Ya, ya açlıktan sürüne sürüne de gidemeyiz vallahi biz.
O zaman sürüne sürüne git.
Yerde böcekler hep yer bizi.
O zaman gözü kapalı böyle gidecek.
Gözü kapalı nasıl gideceksin işte, yoruluyoruz. Yolu uzattın bak. Şu atlara da bakalım gidelim.
Yolu uzattım mı?
Evet, yolu çok uzattın. At çiftliğimiz. Burada da atlar bu tarafa getirmişler Elifsu atları. Öbür tarafta da bir sürü vardır şimdi. Gel. Buraya niye getirmişler acaba? Anne ilk gelince burada atlar sevmişti. Bu, şu beyazları mı sevmiştim elime mesela? <laughs>
Ya ya.
Şurayı bir kapatalım. Bak sen de öyle olacaksın. At bineceksin aynı. Hay.
Ja. Ben atı böyle sevebilir miyim?
Oo. Sakın el sürme onlara, dişlerler seni. Aa, ne bileyim ben.
Neden?
Hepsini bu tarafa ama öbür tarafta değiller. Kaç taneler?
Onu seveceğim onları.
Bak şunun saçlarını örmüşler Elifsu. Bu taraftakilerin.
Hangisini?
Bak.
Wow.
Bak şunun saçları örgülü, gördün mü kızım?
Evet, kardeşine yemek verdi.
Ciddi misin?
Evet.
Evet.
Anne, atıyı sevebilir miyim?
E gel sevelim ama elimizi sürme, belki de orada da elektrik olabilir mi? Gel. Yaklaşalım şuraya kadar.
Bana burada elektrik,
Sinirlenebilir. Böyle nazlat onu anneciğim ama çok yakınına gitme. Bakarsın kızar sana, sinirlenebilir. Nasılsın de ona. Desene nasılsın?
bana ot vereceğim.
O hayır hayır yerden ot koparma. Bunlar annem tehlikeli, dişler seni. Bunlar çocuk parkındakinden değil. Hiç belli olmaz, sinirlenir, ısırır. Bunlar onlardan değil annem. Oradakiler eşek de annem. Hazel. Bak bak kökünü bile koparıp yiyor. Bak bak bak. Bu sinirse annem sinirlense ha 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 diye bağırır sana. Hadi havada. Hadi gidelim annem, yoruldum annem.
Anne, hayır, hayır.
O yoldan gidemezsin. O yol trafiğe çıkar anneciğim, araba yolunu. Hadi. Hadi dönelim yavaş yavaş Boncuk.
Anne, bird. Hmm, Kumruban uçağım bugünün oldu.